Aferin sana. Aferin sana. Yaraların iyileşti. Maşallah. Maşallah. Al bakalım. Buyurunuz sultanım.
Hünkârım,
İvedilikle görüşmek istediğiniz mesele nedir dinliyorum.
bunları görünce daha iyi anlayacaksınız. Buyurun.
Biraderi Murat Efendi'nin hastalık seyri.
Evet, Murat Efendi'nin gayet sıhhatli olduğu yazıyor. Güya siz hekimlerle birlikte ona karşı bir tertip hazırlatmışsınız.
Bu rapor sahte. Raporu düzenleyen hekim o tarihlerde payitahtta değildi. Üstelik mühür de sahte. Siz bunu nereden buldunuz sultanım? Durun ben söyleyeyim. Fatma Sultan'ın odasında.
Evet, onun odasında buldum. Belli ki size karşı hazırlatmış. Babasının haksız yere tahttan indirildiğini bununla ispatlayacaktı.
Yanılıyorsunuz. Fatma Sultan gelip bu sahtekarları ifşa etti. Eğer odasında bulabilseydi bu raporları bana gösterecekti.
Sizin bu rapordan haberiniz var mıydı yani?
Var. Fatma Sultan her şeyi anlattı. Bir müddet evvel babasının bir tertibe kurban gittiğini söyleyen pusula almış. O pusulanın peşine düşmüş. Nihayetinde bu raporu hazırlayan sahtekara ulaşmış. Raporun gerçekliğinden şüphe etmiş. Gelip bize açık yüreklilikle her şeyi anlattı. Ben de ona raporun aslını gösterdim. Şayet siz odasından gizlice almış olmasaydınız, o da bu raporu bana gösterecekti.
Ben Fatma Sultan'ın menfi bir çaba içerisinde olduğunu anlamıştım. Lakin o çabanın neyle alakalı olduğunu anlayamamışım.
O sebeple mi odasını gizlice arattırdınız?
Hünkârım, eğer siz onu ikna edememiş olsaydınız, bu raporu size karşı kullanıp gazetelere verip başınızı ağrıtabilirdi.
Yanılıyorsunuz sultanım. Bu rapor doğru bile olsaydı Fatma Sultan bunu asla yapmazdı. Karşımıza çıkar, hesap sorardı.
Anlıyorum. Anlıyorum. Yanıldığıma memnun oldum.
Fatma Sultan'ın sayesinde şimdi gidip bu rezilliği yapanların tepesine bineceğiz. Bu kez biz hesap soracağız.
İnşallah hünkârım. İnşallah.